Bugünlerde herkes gitmek istiyor. Küçük bir sahil kasabasına, bir başka ülkeye, dağlara, uzaklara. Hayatından memnun olan yok. Kiminle konuşsam aynı şey. Her şeyi, herkesi bırakıp gitme isteği. Öyle yanına almak istediği üç şey falan yok. Bir kendisi. Bu yeter zaten. Her şeyi, herkesi götürdün demektir. Keşke kendini bırakıp gidebilse insan. Ama olmuyor. Hadi kendimize razıyız diyelim. Öteki de olmuyor. Yani her şeyi yüzüstü bırakma göze alınamıyor. Böyle gidiyoruz işte. Bir yanımız kal gidelim, öbür yanımız otur diyor. Otur diyen kazanıyor. O yan kalabalık zıra, iş, güç, sorumluluk, çoluk çocuk, aile güvende olma duygusu. En kötüsü alışkanlık, alışkanlığın verdiği rahatlık, monotonluğun doğurduğu bıkkınlığı yeniyor. Kalıyoruz. Kuş olup uçmak isterken ağaç olup kök salıyoruz. Evlenmeler, bir çocuk daha doğurmalar, borçlara girmeler, iş büyütmeler, bir köpek bile biz uçmaktan alıkoyabiliyor. Misal ben kapıdaki Rex'i bırakıp gidemiyorum. Değil bu şehirden gitmek, iki sokak öteye taşınamıyorum. Alıp götürsem gelmez ki. Bütün sokağın köpeği olduğunun farkında. Herkes onu, o herkesi seviyor. Hangi birimizle gitsin? Sırtımızda yumurta küfesi var hepimizin. Kendi melattığımız küfeler. Ama eğreti de yaşanmaz ki bu dünyada. Ölüm var zıra. Ölüme inat tutunmak lazım. İnadına kök salmak lazım. Bari ufak kaçışlar yapabilsek. Var tabii yapanlar ama az. Sadece kaymak tabakası. Hepimiz kaçabilsek, bütçe, zaman, keyif denk olsa, gün içinde mesela küçük gitmeler yapabilsek ne mümkün. Sabah dokuz, akşam on sekiz, sonra başka mecburiyetler, sıkışıp kaldık. Sırf yeme, içme, barınmanın bedeli bu kadar ağır olmamalı. Hayatta kalabilmek için bir ömür veriyoruz. Bir ömür karşılığı bir ömür yani. Ne saçma. Bahar mıdır bize bu hale getiren? Galiba. Ben her bahar aşık olmam ama her bahar gitmek isterim. Gittiğim olmadı hiç ama olsun. İstemek de güzel.